Lan var ya, Power Plant'i temizleyeceğiz bak direkt. Rahat ol. Bakıyorum. Aslında buraya çok bakmaya da gerek yok ki. Bayağı atlayan var. Sağ, o tarafa yetişemezsen öbür tarafta olur ama o tarafa yetişirsen çok daha sağlıklı olur bizim için. Tamam, buraya atla, buraya hiç. Zorlama. Tamam. Sen atladın abi. Ben de geliyorum.
Of 6x 2x of. Of erkek ya.
Erkek ya, bir de ben silah bulsaydım. Geziyorum bir saattir, her şeyi verdi, silah vermedi. Biri gelse kafama tokmakla vuracak.
Tokmakla vursa gene iyi.
Dur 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 dur.
Senden öne geçtim evet.
Geldim geldim geldim.
Göreceğiz. AM4.
AKM aldım ben de. Birileri var mı bu arada?
Vallahi hiç kimse yok gibi abi. Olsaydı şimdi çoktan çatışırlardı. Ya da varsa tek bir takım vardır.
Abi, abi böyle olmaz ya. Bak Power Plant'e atlıyoruz, buraya da gelmiyorsunuz. Ne yapalım yani sizler için?
Adam bulalım diyorum yok ya. Adamlar bizden kaçıyor ya. Biz nereye atlatsak diyorlar orada Davut Arslan var kaç.
Yes. Kardeşim korkmayın ya.
Öbür tarafa atla abi.
Bu sadece bu oyun 3 kask var bu arada. Alırsan.
O M24 buldum.
Alırım.
Alayım mı sana mı işaret?
Alırım alırım. Ya sen bunları sorman yanlış ya.
Al kaç.
Böyle şeyler lütfen sorma. M24 dedim mi benden sorulur.
Aynen öyle.
<laughs>
Gözümde maske var. Kar 98'i bari alayım ne yap?
Kar 98. Abi sevmiyorum Kar 98'i ya.
Onu bari ben alayım ne yapayım abi boynum bükük gezme.
Okey. Bu arada bana şey lazım ya. Aa,
İnşallah, inşallah bulursun abi.
Scar ve Scar ya da şey M4.
Biraz önce burada aha ya abi sıkar yanında ya.
Hani adamsın. Dur, ses var, onu ben alabilir miyim lütfen?
Burada alabilirsin abi ya ne demek alıştım ben zaten. Burada adam ya şu vuruşa bir bak.
Arkadaşlar bu vuruşu lütfen seyredin.
<laughs> Sensin o sen, sensin o sensin o kardeşim.
Bir kenara not alın. Lütfen rica ediyorum sizden. Bakın bu mükemmel yani. Oyunun sistemi bu.
Bu arada
Bunu bulduğunuz zaman iş biter arkadaşlar. Böyle vuruşlar yapın.
bu arada bir dişim yok.
İşim var bu arada.
Arabaya binelim de grab grası basalım gel.
Okey. Hayatında güzel şeyler konuşuyorsun. Adamlar var ya, Power Plant'e bak. Sana öyle söyleyeyim. Power Plant'te hayvan gibi atlarlar. İnlik yok abi.
Grab'da sıkıyorlar ses geliyor.
Tamam. Çatışırız.
Gel gel direkt arabaya binip gidelim gel hiç uğraş.
Araba. Nerede araba? Geliyorum. Ama tepede bir yerde dur.
Nerede ki abi araba?
Geldim geldim. Aha önünde.
<laughs> Lan Bilo arabadan anahtarımı al gel hele lan.
Tekerin üstünde gidiyordum aslında.
Nerede ki abi araba?
Direkt içine girme yalnız. Scrap kırasın. Tamam dur buralarda. Dur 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 dur. Tamam bokunu çıkarmayalım. Şu an red zone'a düşeceğim abi özellikle.
Hmm.
Şimdi bunlar. Aa gördüm.
Aa gördüm.
Birine vurdum hem.
Gördüm gördüm vurduğunu. Onlarda da KNT var.
Şuraya kaçtı birisi. Oraya doğru oynayalım direkt. Diğeri de sol tarafa. Hasan karşı.
Of bir 6x daha. Çek baba 3x'e.
Ya botçuk lütfen. Ulan oğlum senin var ya ben.
Davut abi bayılma da gözünü seveyim.
Tamam. Abi bayılma zaten bayılmayız ya. Yani yapma böyle şeyler.
Ya bayılmazsın da ben yine de söyleyeyim dedim hani yani garanti alayım işimi.
Diğer canım hadi bakalım.
<laughs>
Şimdi masya var. Aynen öyle. Kitimi falan basacağım. Seni bunu söylediğine pişman edeceğim biliyor musun?
Bir karşıya geçti. Bizim olduğumuz evlere doğru geçti. Gel ona oynayalım. Dur
Buradaki adam mı geçti? Ha burada da adam var.
Dur sana geç. Sen vurmuştun hani tek yememişti ya o geçti.
Tamam burada da adam var şu karşıda.
Nerede adam?
Çatıda çatıda.
Oğlum kaç kaç kaç.
Tamam abi sakin.
O sana sıkarsa ben sana bakacağım. Sen kaç onun için diyorum kaç diye.
Bir molotof da ben atayım. Adalet ve eşitlik olsun.
Ah işte şu. Bomba attı abi kaç.
Tamam. Molotofa yandı mı o tepedeki?
Onu bayılttım ya abi silahla.
Tamam. Ben molotof da attım ona.
Ben oynayacağım karşıya. Tamamdır ben.
Üst kata bomba attım bu arada. Aa senin yanına da düşmüş olabilir.
Tamam geleceğim. Bekle. Konuşayım mı abi bunlar? Gelme karşıya sakın geçme.
Gördüm gördüm bir saniye. Canı az.
Ne yapıyorsun?
M24 yedi. Şurada adam, ben rushlıyorum.
Adam iniyor. Davut abi sıkma sıkma. Davut abi ana adam bitti la.
Okey.
Davut abi.
Bittiyse yapacak bir şeyim yok.
Davut abi bekle. Bak abi direkt bitirir. Vallahi direkt bitirir bekle abi. Atladı. Abi sana oynuyorum gösterme. Kaç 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 balkona falan kaç. Bir yerlere kaç. Kaç abi. Ada. Ada.
Adi herif ya.
Abi şunda iki tane 6x vardı ha. Ona göre.
Tamam 6x bir şeyimiz yok, hadi gidelim. Ateş ediyor, bombayı atıyor. Ondan sonra şey yapmaya çalışıyor. Önümde zıplamaya çalışıyor. Yer mi lan Anadolu çocuğu? Bombayı atmış, taramış beni. Ben çekilmişim şey yapıyor. Önümde zıplıyor. Baktık. Aa karşıda çatışma var.
Aa, aa.
Şuralarda çatışma var. M24 var, oraya bir bakayım.
Aa çatıda çatıda.
Gördüm.
Dur dur. Durunca sık. Durunca sık.
Tamam tamam bekliyorum ya.
Dur.
Gözükmüyor şu an.
Ben sana bir şey diyeyim mi? O da bizi gördü büyük ihtimal.
Bence görmedi ya.
Bence alana gidelim abi.
Peki.
Aha şurada da var Davut abi.
Bir saniye. Bir saniye. Sakin nerede? Aha aha deme. Aha değil. Aa, gördüm.
Gel, gel.
Gördüm. Gördüm de göstermiyor şu an.
Atladı.
Bir saniye.
Gösteriyor bak.
Bir saniye.
Öldü direkt o.
Tamam.
Yeşile oynayalım gel.
Hain adam.
Aa kahverengi geçti yeşile bak.
Gördüm. Şu tarafa geçti.
Abi keşke sıkmasaydın.
Yo yo geçti o tarafa. Biliyor abi bizim burada yukarıya sıktığımızı görmedim adam.
Gör. Keşke.
Araç aldılar.
Kaynatma.
Vallahi bak araç sesi geldi ya.
Aha. Önümde.
Okey ben de geliyorum. Düşme direkt geliyorum bak. Düşersen pozisyonumuz kötü. Biraz yerindeyim.
Ya Allah kahretmesin. Araba.
Nereye gitti? Hayır.
Drop'a gidiyor. Şerefsiz drop'a gidiyor. Şuradan gitti işte arabayla.
Acaba onlar mı ki?
Onlar onlar. Aynen öyle. Kasıntı var burada.
Geliyorum.
Bunlar nereye gitti acaba arabayla ya?
Abi alanı ortalayacaklardır ya. Nereye gidecekler?
Aynen öyle. Yüzümde maske var. Yanlışlıkla sıktım.
Okey. İyi yaptın. Tepeye bir bakayım da genelde şuralara yatan oluyor.
Ha burada gel.
Ne?
M4 var.
Tamam, çok iyi. Skarla kaldım bir saattir.
Bende bir seviye yelek var. O yeleğin bir seviyesi de yarım. Yarı hasarlı yani.
Yeter be hacı abi.
Adam olana çok bile diyorsun.
Oo, misteğinde çatışma var. Geliyoruz kardeş.
Kardeş dudağında bir şey kalmış ya. Aa burada burada. Davut abi tek yemedi. Kar 98'de tek yemedi. <laughs> Tek yemedi kar. Abi tesadüfen elimde kar 98 var tamam mı?
Hasan.
Adam bir çıktı karşıma tek yemedi kar. <laughs>
İyi denk bitirdik var ya. İyi ki sıkamadı o.
Vallahi hemen bir de bitirmeyi oynuyor it herif.
Araç buraya durmuş. Bu araç tek miydi ki?
Aa şu M24'ü bir alayım da onları bir seyretsin bakalım.
Tamam. Bu araçla gelen adam bu büyük ihtimalle, biliyor musun? O zaman öbür taraftaki adamlar kaldı. Ben sana söyleyeyim.
6x var bunda.
Bende de var ya. 6x önemli değil de.
Enerjin yoksa verebilirim.
Var var, enerjim var.
Bu Misteğindeki ne oldu?
Ses vermiyor şu an. Büyük ihtimalle alan... Ah. Gördüm adamı.
Baygın.
Birini evin içine şey yaptım. Onu da vurdum.
Basalım mı arabayla?
Araçla basma. Alan dışı onlar ya. Birazdan gelirler. Alan dışı mı, pardon. Şu evin içine girene M24 dedi. Sen aha, arkada da var. Şu taraftan biri gitti.
Onda 3 kişi vardı. Abi şu tepeye alalım gel.
Biraz bekle. Tamam. Olur olur. Dikkat et bak, ateş ediyorlar. Evin içi dolu.
Tepeden de sıkıyorlar abi. Yapma bayılma.
Tamam.
Gördüm ben adam bayılma.
Şimdi de yok şimdi.
Baygını çektim çaldım.
Şu tarafa adam geldi. Ona göre oyna.
Abi bence orayı bırak.
Gel gel gel. Oraya gitmemiz lazım. O dibimize geldi bildiğin. Tamam. Müthiş.
Şey. Misteğin.
Tamam, bekle biraz. Bir kit falan basayım. Düşme.
Aa, çok sıktım be. Onu, abi uzakta çok uzakta.
Uzakta mı?
Gel gel gel. Gel gel bırak kiti bırak kiti. Ama acayip sıktım abi. O derece sıktım yani iki tanesini.
Tamam, halledeceğiz.
Onlar da alanda ya gelmezler. Dur şu pasta.
Tamam, daha iyi, boş ver. Önemli değil, önemli değil. Devam. Kitini falan bir bas abi. Aa, gelmiş adam.
Hani
Biri bana sıktı abi ya, uzaktan sıktı.
uzaktan sıktı uzaktan.
Emin misin?
Eminim abi sen rahat ol.
Okey. Hain adam ta nereden sıkıyor abi? Oğlum buralarda olmalı lan. Adam eve girerken sıktı bana direkt de.
Yok yok gördüm önümüzdeki mavi evde hala. Kapıyı açtı.
Okey. Hasan bence alana postumuzu bekleyelim.
Abi biraz daha bekle.
Tamam, okey. Aracımız var mıydı? Aracımız yok işte.
Bak şuradalar. Büyük eve girdi. Tam o pencere.
Tamam gel. Bırak abi, şuradan keseceğim onları.
Tam şu pencerede bak.
Bakıyorum da göstermiyor. Alan geliyor alan. Gel gel Hasan.
Alan geliyor, bırak. Dediğimi dinle, gelecek o adamlar zaten mecbur.
Geldim geldim koşuyorum.
Okey.
Tam onlar alana gidecek ya. Ya alana ya bize abi. Karar verecekler yani. Yani yanlış anlama da ben onları oradan sağ çıkarmam yani.
Abi ben gayet alanda güzel yerimi aldım. Arkadaşlara buradan saygı ve selamlarımı iletiyorum.
AZ alana düştü. A ikincisi de alana gitti.
Ama böyle olmaz ya abi, biz biliyoruz alana düşeceklerini. 3 kişi kaldı. O zaman bu tarafta diğer üçlü. Yani aklıma başka bir şey gelmiyor. Hatta 2 kişi.
Bir kişi.
Oho, alay alana düştü lan.
Dedim ya abi hepsi alana gidecek diye.
O son arkadaşı da şöyle keskin nişancımla tokatlamayı bekliyorum. O da mı alan?
Aa.
Abi yapma ya. <laughs> Alan bizden çok vurdu ha. Ben sana söyleyeyim.